Ne yeri bizim fotoğrafı alsan yiyeceksin, almasan yiyeceksin.
Zaim amca ne zaman öldü?
3 kere kurban kestim, bir daha kesersem 4 kere olur.
Ha bak hesabı.
Şimdi bana bak. Şimdi üçünü doldurdu da 4'e devrildi. Gelmeyecek misiniz? Hı? Gelsenize bura köşeyi ya.
Bak ne güzel.
Hı? Icık solusa da yen. Tamam.
Dönüp gelince uğrayacağız. Dönüp gelince.
Hı?
Dönüşte uğrayalım, dönüşte.
Ne yarayacaklarım şimdi burada? Da gittiler vardılar onlar.
Yine mi
Var mı bize başka diyeceğin?
Telefon diyeceğim be.
Zaim Yaman'ın evi.
Senin evi çekiyor bak oradan.
Göletin şeyinde, ben üstünde, köprüde.
Yürüyorduk dedik. Biz de yürüyorduk kaç.
Öyle.
Bekliyorsun yani.
Evet.
Şey, bol su için.
Yoğurt sudan doldurayım. Gelin gelin.
Hangi sudan?
Gelin buraya bobucu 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 çıkarmadan oturacak yer de var işte.
Suyun içine girdik ya. Şuraya oturacağız.
Çıkarmadan.
Dinliyorum bana yalnız durmadım burada. Yalnız bu iyi olmaz. Baksana hemşerin şeyi de kaldı. Dinleyin kız dinle. Buraya kalksan at yemez beni. İnden ki kocadım. Gölüm alındı, döşüm alındı.
Yaş kaç? Yaş kaç?
Yaşım 80'i geçti.
Daha bugün aşı oldun.
Ya 80'i geçti.
İlk aşı mı?
Hı?
Bir ay sonra yine gelecekler.
Yürüyeceklermiş.
Değil.
Sen nerede kalıyorsun güzelim?
Ben sizin evinizin işte sizin arabanın ötesindeki camide.
Burada caminin yanında evler var bunların.
Caminin ötesindeki.
Ha, orada köyde kalıyorsun.
O deminki cümleyi bir daha tekrarlat lan, o yarıda
Her gün kontrol ediyorsunuz mu?
Dayımlar var.
kaldı.
Dayımlar burada kalıyor.
Ha.
Dayıları kalır, dayıları.
İnşaatta diyor, çalışmaya gittiler, inşaat yapıyorlar diye.
İnşaat yapıyorlar. Bugün demir bağladılarmış, beton dökecekler, üstünü kat. 7 kat olacakmış o ev.
Ha.
Çiğit daire.
Kendilerine mi yapıyorlar? Başkasına mı?
Kendilerine değil başkasına parayla parayla.
Ha, çalışıyorlar parayla.
Yufka ekmek mi yiyorlar bunlar?
Anam çalışıyorlar.
Pazar ekmeği de yiyorlar. Yufka ekmek de bazen getiriyoruz, bazen de öyle.
İyi.
He.
İyi, ne? Çoluğunuz çocuğunuz var değil mi? Bir İyi.
Bir tane var, iki tane torunu var.
İyi. Senin?
Yok.
Benim yok.
Ta yok.
Onun iki o çocuğu var da torun yok.
İyi.
Evli değil, benimkiler bekar.
İyi.
<laughs> Bizim gibi gezenti.
Benimkiler torun evlenen de var, çıkanı da var.
<laughs> Öyle.
Bu en son kızım, en küçüğünün
Hı.
Daha öğrenci, değil mi?
bu. İyi.
Burada tek yalnız canı sıkılmıyor mu ya?
Allah'ım.
Oğlanları geliyormuş akşamları.
Ha.
Oğlanlar gel. Hani inşaatı çalışır uşak.
Dişleri mişleri de altın. Baksana amca rahmetlik ne güzel bakmış sana değil mi?
İyi.
Dişini bile altın yaptırmış yani.
Kendim çalıştım ay gelinim. Ben kendim çok çalıştım ben evvel.
Kendin mi çalıştın? Ne iş yaptın?
Emme çalıştım, emme şimdi gittim. Şimdi çaya dün böyle gelelim doluydu öyle. Çayı koydum ateşe doldurdum. Hani üstüne şey ettim, demledim. Altına su çektim. Baktım az esilir, bir daha döktüm. Getiremeyeceğim. Orada Mahmut Hoca diyelim, kaynımın oğlu var. Buraya oturdu, orada da ben oturayım. Var ya çaydan al gel diyelim. Şimdi o arıcılar gelir de getirir diye. Buraya yazdım orayı. Peyniri koydum, tahanı koydum, ekmeği koydum. Sonra arıcının gayrı
Peynir keçi peyniri mi?
davar peyniri. Sonra gayrı arıcının biri geldi gayrı. Seydin kardeşinin oğlu. Am damadımın kardeşinin oğlu. Kasım dedim çay bir şey getir gel dedim, getirdi gayrı. İyi. Akşam çokluyorduk.
Bak,
Her zaman benim yanıma çokluk gelirler de.
yalnız diye yalnız bırakmıyorlar seni demek ki.
Eskiden gelir benim yanıma da.
Adın ne teyze?
Benim konuşum ediyor bu.
Evet.
Ha, teyze ismin ne?
Aynı işte şey amcaya da etti bu.
Ha, Zaim amcaya da yetmiş. Senin ismin ne?
Benim Ümmü.
Ümmü. Ha, güzelmiş.
Ya. Peygamberin süt anasının ümmüymüş. Ya babamın.
Bak peygamberin süt annesinin ismi Ümmü'ymüş. Onun için de teyzenin ismini Ümmü koymuşlar.
Ya. Ya benim babama bir batmaz tikeni de Ayşe. Ha. Benim üstüme de yıkmadıklarından.
Ha.
Şimdi ben hat etmiş de diyor, sapı diyor. Mesela diyor,
Veraset çıkıyor ya, verasette demek ki Ümmü teyze.
Zaim Yaman vefat etmiş de diyor. Diyeze Yaman'ın üstüne yıkılma diyor. Ama benim kimliğimi götüre de, telefonu da götüre de kesmeyeceklermiş.
Kerim'e dedim.
Delil mi edecek dedim yani, çekip duruyor seni.
<laughs> Benim sesimi aldırıyor o.
Şimdi ay, dut ağacı var Gülay. Dutlar olunca geleceksin aslında, biliyor musun?
Ne güzel olur.
Hani
Beyaz dut mu?
Gazi Paşa'da ne yedik de bir eve
Hı?
Beyaz dut mu bu?
gittik de.
Bu çakal çakal.
Ay, çok bitmişti orada
Çakal mı?
Yemedin mi?
Çakal.
Ha.
rahmetli.
Ha, az yedik gene de.
Baksana.
Yanında gelenler senin de böyle bu ikiydi adam o zaman.
Ha.
İkicik. Emmi beni hiç seslenemem.
rahmetli Hüseyin'i diyor.
Doktordan geldiydim ben. Doktor.
Hüseyin'le bak geldiğinizde doktordan gelmiş.
Ey öyle.
Ya.
Ne hasta.